Beşeriyyetin fahr-i ebedîsi, ahlâkçıların sertâc-ı ibtihâcı olan Zat-ı Âlâ bir gün sokakta giderken dostlarıyla beraber bir köpek lâşesi görmüşler. Tabii köpek lâşesini görünce yanındaki dostları çiğni çebin göstermişler, öf demişler filan deyince o gayet nazik olduğu için daima vereceği dersi ibretleri nazikane verir. Onların kaşlarının, alınlarının çatılıp da müstekreh bir çehre gösterdikleri dakikada onlara demiş ki ne de güzel dişleri varmış. Anlatabildim mi? Köpeğin dişleri, ne de güzel dişleri. Yani eşyanın kemaline bakın. Öyle değil mi? Biz mesela 60-70 kiloluk kan ve kemik torbasıyız. Bizde 10-15 kilo necaset var. Birçok kirler, pislikler var. Hiçbirisinin kokusu çıkar mı? Hiç onunla alakadar mıyız ya? Veçemizle alakadar. Onun için eşyaya bakarken her eşyanın veçesi vardır. Veçasına bak, çirkin tarafına bakma. Ahlakçı güzellik ve çirkinlikleri şöyle tarif eder: Alemde çirkin görme. Zira çirkin gördüğün çirkinlik değil, o cemali bihemtanın, çirkin diye gördüğün çirkinlikler, o cemali bihemtanın, kudretin hüsnü bimisalidir. Kemalini bildirmeklik için bir güzelliktir. Anlatabildim mi? Güzelliği o çirkinliğin içerisine gizlemiştir. O güzel bahçenin içerisine her nadan girmesin diyerekten çalıdan çırpıdan çevrilmiş duvardır çirkinlik. Anlatabildim mi? Sen aman çirkin der de kalırsan o duvardan gelemezsin. Çalı çırpı var, içerideki bağa girip de gülü koklayamaz. Bağa girip gülü koklayamaz. Dikeninden çekinen ellere gül vermezler.